İnneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
İmkan yok. Tahakkuk ettiği takdirde ne kadar alet, edevat varsa elektrikle çalışan, bilgisayarla çalışan, durduğu takdirde insanoğlu tekrar tabiata dönecektir. Tekrar başlangıç yapacak. Tabiattan ayrıldı. Her şeyle tabiattan koptu. İnsanoğlu efendim düşüncesi olmayan robot haline döndü. Robot gibi hareket ediyorlar. Robot halinden kurtulacak, tabiatına dönecektir. Onun için söylüyorum araba meselesi, arabalar çalışmıyor. Neden? Benzin yok. Kuyulardan elektrikle, bilgisayarla çıkar. Şeyler, petrol. Rafinelilere efendim yine elektrik pompalarının pompalanmasıyla, elektrik kuvvetiyle akıt gelir. Rafineliler hepsi elektrik ve kompütörle çalışır. Onlar çalışmadığı takdirde vapurlarla zaten yüklenecek şey yok. Evde bulunan e, benzin istasyonlarında şey pompalamadığı takdirde kovayla mı çekecekler şeyi? Benzini arabaya dökmek için kovayla çeksinler diyelim. Bitince ne yapacaklar? Olduğu yerde duracak. Gerçi siz erkekler ata binersiniz de e, kadınlar sokağa da çıkamayacak. Süslü elbiseyi kime gösterecek? Süslü elbise kalmayacak. Boyadır bilmem nedir kalmayacak. O ne kadar adam. Sokaklar fenalaşacak. At. Çok memleketlerde Avrupa'da at çok. Getiriniz, hazır ediniz. Sonra demeyiniz şey bize haber vermedi ileriden. Ben haber veriyorum. Ondan sonra şehrin içerisinde sivari dolaşacak millet Osmanlı zamanında olduğu gibi. Asıl kelam şimdi geri azgınlığı yapsınlar. Hiç ses çıkarmıyor. Bütün dünya terbiye olacak. İslam'a karşı olan kim varsa hepsi terbiye olacak. Yarısı cinnet geçirip, delirip, akıllanmadan ölüp gidecek. Yarısı kahrından ölüp bitecektir.
Yeryüzünde muhlis insan, Allah'a kulluğu düşünen insan, temiz insan kalacak. Dünyaya tapan insan kalacak. Dünya açıktır o. Metroyla değil, kilometroyla da isteyen gelsin alsın denecek. Ödeme diyecek. Ödenmiştir. Bir karış yere bir altın koy efendi de vereyim diyor. Başından arta kalsın. Toprak şimdi altın hesabında satıyor. Toprağı millet. Sonra sıfırlanacak.
Şey
Dışarı çıkmayacaksınız. Güneş tutulduğu anından itibaren iki rekat namazı vardır. O namazı kılmayana onun şuaları Çernopil'den beter de dokunacaktır. İbtida küfür alemini vuracaktır oradan.
öğretmeyin.
Seyir vakti değil, namaz. Namazla aman ya Rabbi güneşten üzerine bir şey düşmesin. Çünkü arkasından onun patlamalar gelecek. Sözleri, sözleri bu. Patlamalar olacak. Patlamalardan dolayı gelecek dalgalar varmış. Fırtına, büyük fırtına, denizlerin kabarması, karaların birbirine böyle böyle yaklaşması, çeşit alametler var ileriye doğru. Allah'a sığındır. Böyle çok şeyler var. Allah'a kaçan kurtulur, Allah'tan uzaklaşana kurtuluş yoktur. Kıyamet yaklaşmış. Allah'ın bildirdiği ne varsa meydana gelecektir. Allah'a sığındır. La asime illallah. Cenab-ı Allah'ın koruyacağından başka hiçbir kimse korunamaz. Hiçbir melce, sığınak insanları barındıramaz. Allah'tan başka. Evet. Bu haber mühimdir Hüseyin Bey.
Amenna.
Vakti saatiyle şimdi tedarikte bulunun. Kapıda bir kapıyere bulunsun.
İbrahim Asiye bir yaptırıyor mu hattalar?
Efendim, sağlam ağaçtan yapacaksınız. Kestane ağacı. Kırılmasın. Ve içerisine kurt da düşmesin. Ondan sonra hiç korkma. Hiçbir hanım sokağa çıkmaz. Ne için? Terziler yok. Modalar duracak. Efendim, e, süs kalmayacak. Herkes, insanların çoğu da o zaman artık dünyanın zineti <coughs> sıfırlanmaya doğru geldiğinden Zinet diye bir şey kimsede kalmaz. Takva zinetinden başka. Takvasıyla insan nuruyla yürüyecektir. Ondan ötede olan insanlar zulmetin içerisinde basıp geçip gidecektir. Para, para, kağıt paranın itibarı yok. İster dolar olsun, ister dolmaz olsun. Ki, kağıdın hükmü yoktur. Hiçbirisinin. Altın, gümüş. İşi görecek alışverişi herkes altın gümüşle yapacaktır. Ee, başka insanların hayal edemeyecekleri başka bir dünya meydana gelecektir. Çünkü milyonlar değil, belki milyarla insan telef olur. Şimdi yedi milyon ahali var diyor Cidde'de. Cidde'de su arıtan, deniz suyunu tatlılandıran ünitelerden bir tanesi bozulmuş. Bir hafta yedi milyon insan az kaldı telef olsun diyor. Herkes zemzem getirip zemzemle iktifa etti. Zemzemle değil, bir ünitesi bozulmuş onun. Vurmuş oraya şey, o virüs dedikleri bir acayip bir şey var. Ki kimse kontrol edemez onu. Vurduğu anda hepsini berbat ediyor. Dubai'de altı saat durdu. Virüs vurmuş onları. Zengin paralı efendim ikinci şey tesisi e, devreye soktu altı saat sonra. Altı saat içerisinde yani biraz daha fazla sürse millet sıcaktan ölecekti. Çünkü dışarıda yetmiş derece, içeride elli derece hararet. Beton binaların içerisinde.